Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün 5 TL, 25 tl ve 250 tl ile gün boyu geçirmek var arkadaşlar videomuzda. Şimdi zarflara hepsini koyduk. Birinde 5 lira var, birinde 25, birinde de 250 lira var. Taş kağıt makas yapacağız. İlk kazanan ilk zarfını seçer. İlk kazanan hisseder de 250'yi alırsa son iki kim?
Evet. 250 bana çıkmalı.
Başladık ya şimdi söz konusu paraya hemen bana çıkmalı. Taş kağıt makasla ama şansı yok. Sona kalırsa ben de 6.
Şansım hiç yok. Kesin 5 bana çıkar.
hislerime çok güveniyorum. Çünkü balık burcuyum. Balık burcunun 6. hisleri gerçekten çok kuvvetli olur.
Ben de balık burcuyum.
Lina da Başak Burcu. Başak Burcu'nun hisleri nasıl? İyidir ya.
İyi ya.
İyidir. Bana 250 lira gelmeli. Çünkü dip boyam falan geldi yani.
Allah Allah.
Bir dip boyası falan yaptırırım belki para artarsa.
Allah Allah.
Ama nerede? Dip boyasına yetmiyor ki artık para. Her şey o kadar pahalandı ki. Ne yaparım? Karnımı güzelce doyururum şöyle çok güzel bir restoranda. Üstüne belki Luna Park'a giderim.
Ben güzelce yemek yerim.
Çarpışan arabalara binebilirim.
Luna Park.
Aynen. Alışveriş yaparım. Belki bir şey alırım kendime. Oje alırım. Bir iki bir şey alırım. Ne bileyim. Luna Park'ta çılgınlar gibi eğlenebilirim. 250 bana yeter ya gün boyu.
Oho. 5 lira çıkan ne yapacak?
250 bana iyi.
5 lira çıkan yandı.
Lina'ya 5 lira. Aslında Lina'yı 5 lira da doyurur. 5 liraya çorba ediyor mu?
Etmez.
Eskiden ediyordu da şimdi etmiyor galiba.
Simit, ancak simit alırsın ya da ekmek. Ne yapacaksın ekmek?
Simit ediyor mu ya? Una da zam geldi ya şimdi, ekmek de simit de coştu gidiyor.
Bir simit bir su.
5 liraya karın doyurmak da yok artık yani.
Ya bir simit bir su ancak belki. Pazarlık yaparsın. <laughs>
Ay yok, kızıma 5 lira gelmesin. Yok, kızımı doyurmaz. Kızıma 25 iyidir. Onu doyurur.
Ben doymam bir de açım ya.
Aç mısın? Ay canım benim.
Açım.
Taner seni 5 lira yeter. Sen zaten gittiğin her yerden bedavaya alırsın onları.
Allah Allah, bu da yaptı keriz ya.
<laughs> Gider bu der ki kardeş 5 liraya gün geçireceğim.
Karnın çok aç da bir 5 lira.
5 liraya bir gün boyunca geçireceğim de bana buna biraz ikram edebilir misiniz der. Duygu sömürüsü yapar, yapar yani bunu. Onlar da acır der ki al kardeş al, bedavaya al. Her yerde karnını doyurur bu, bu çok fena. <laughs>
<laughs> Hayır arkadaşlar, hiç gönül değil.
Yapar, görürsünüz. Görürsünüz, 250'yi de alsa yapar. Yapar yani. Hadi neyse daha fazla uzatmadan.
Tamam hadi başlayalım. Benim hiç şansım yok ama. <laughs> Kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. İkimizi de kesti ya. Taş kağıt makasla şansı yok dedik, tuttu onu buldu. Görüyor musun? Parayı seviyor ya.
Bunda çift kalp var. Kesin bundadır.
Çift kalp.
Büyük para 250 hadi.
Tamam.
En son mu açıyoruz?
Evet. Aa bir dakika açsın bir ya, merak ettim.
Taş kağıt.
Açayım mı?
Aç hadi aç.
Öyle de bir yapışmış ki şuna bak. Hadi bismillah.
Ay ne olur 5 lira. 5 lira.
Bu ne be?
5 lira. 5 lira.
Para falan yok.
Ay 5 22 20 var mı? Oh 5 lira. 5 lira.
Allah kahretsin ya. Ben 5 lirayla nasıl geçineyim?
Sen üstü.
Benim mideye bak ya. 5 simit bile doyurmaz beni.
Bir şey olmaz. Sen beleşe halledersin. Ben seni biliyorum. Görürsünüz arkadaşlar. Gider şimdi ben açım kardeş diye başlar.
Hadi hadi.
Yandık.
Taş, kağıt, makas.
Oley!
Kırmızı. Yani o kalp ona pek uğurlu gelmedi. Çift kalp mi vardı? Bunda da tek kalp var. Kırmızı da kışkırtıcı bir renktir. Ay bilemedim. Sarı, sarının anlamı neydi?
Ayrılık.
Ayrılık mı? Lina sen hangisini istiyorsun ya? Sana bırakıyorum Lina. Kıyamadım kızıma ya.
Bence sen bunu al ya.
Seç kızım.
Kalbi güm güm atıyor. Hangisini istiyorsun?
Bu ya bu.
Bunu sen mi istiyorsun?
Hayır, bunu sen al, bunu da ben alayım.
Tamam hadi kızımı kırmayacağım, öyle olsun.
Hadi Lina, 250 bari sana çıksın, bana da bir şey ısmarlarsın.
Kızıma çıkarsa üzülmem, bana da 25 çıkacak demektir.
Lina bana bir şey. O ne? Açsana. Göremiyoruz.
Dırın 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 dırın.
Tüh. Şansa bak ya.
Arkadaşlar ya işte bu. Üzülme annem, 25 lira iyi bir para.
O bana hayatta bir şey ısmarlamaz.
Ya. Bunda 20 var.
5 lira da vardır. Evet var var. Anneciğim 1 lira bile vermiyorsun babana, tamam mı?
Tamam.
25'in kuruşuna kadar senin.
Üstünü tamam. Bak üstünü tamamla.
Hayır yok. Neyini tamamlayacak üstünü? O zaman hiç beklemeden arkadaşlar yola koyulalım. Bakalım ben bunu nasıl bir gün geçireceğim.
Ben 5 liraya bir bisküvi bir de su.
Taner'i çok merak ediyorum. Kızıma da yeter, 25 lira az bir para değil. Kızım için iyi bir para yani. Hadi gidelim.
Sen köşeyi döndün.
Köşeyi döndüm. Taner kalk ayağa, boşalt ceplerini göreceğim.
Ne göreceğim?
Hiç paran olmayacak. Göreceğim. Aç ceplerini. Gördüm gördüm Taner, çıkartır mısın?
Ne çıkartacağım ya?
Gördüm. Ne o? Ne o?
Anahtar.
Ha, anahtar cebini göster, astarını kadar çıkartır mısın?
Ah.
Orada yer bu çünkü ben biliyorum. Ha, ben vermeyeceğim çünkü.
Yok ya.
Cüzdanım bomboş bomboş bakın.
Bakayım.
Sadece orada bir iki üç tane bozuk var.
Onları da alayım. <laughs> Onları da alayım.
Neden? Anne ben onları kullanmayacağım.
Ona sakız eder. Sakız eder.
Anne kullanmayacağım, tam şuraya koydum.
Tamam koy.
Koydum. Bitti.
Tamam. Kapat anneciğim.
Şimdi seni kontrol edelim.
Cüzdanım burada. İçi bomboş.
Bakalım. Kart falan yok değil mi?
Yani bunu kredi kartı falan değil. Evet. Yani benim fotoğraflarım, kartlarım falan. Kartlarım derken su kartı falan yani. 250 liramı da koyuyorum. Bu bana zaten yeter yani.
Ya sen alman... Yani bir şey almana göre 250 lira değil yani.
Yani. Luna Park açık mıdır acaba? Çok merak ediyorum. Gitmek istiyorum ya.
Hazırız, gidiyoruz.
Hadi gidelim arkadaşlar. Benim için gayet eğlenceli bir gün olacak. Taner düşünsün artık. Lina'ya da yeter o para. Hadi gidelim.
Bir bisküviye talip.
Arkadaşlar dışarı çok fena yağmur başladı biz çıktığımızda. Maalesef o yüzden dışarıda çekim yapamadık. Mecbur kaldık, AVM'ye geldik. AVM'lerde de fiyatlar maalesef <laughs> Taner'e hiçbir şey yok.
Uçuk.
Çok uçuk.
Ya 5 liraya ben ne alayım?
5 liraya şimdi lahmacun istemeyi düşünüyor. 5 liralık lahmacun alabilir miyim diye. Tanesi ne kadar? Önce bir onu sor. Ona göre yarım isteyebilirsin. Belki yaparlar.
Merhaba.
<laughs> Bakalım.
Lahmacun ne kadardı?
Aha.
Lahmacun 15,75 tanesi.
15,75. <laughs> 5 liralık yapabiliyor musunuz?
Maalesef.
Hadi ya.
Ah canım, 5 liraya doyuramadı karnını maalesef.
Olmuyormuş 5 liraya.
Simit satan bir yer var mı burada? Simitten başka bir şey alamazsın onu.
Markette var.
Başka yerde şansını dene.
Oraya mı gideceğim? Simit alacağım o zaman.
Pilav iste, çorba iste. Utandı ya.
Ama 8 liraya var çorba. 5 liralık olur mu?
5 liralık yaparım.
5 liralık çorba olurmuş.
Çorba oluyor muymuş? E su mu? Bütün gün onunla geçireceksin.
Su dahil olur mu?
Yok maalesef.
Suyu da dahil etmediler.
<laughs>
4 liralık çorba al, 1 liralık su al.
Olur mu 4 liralık su olur?
<laughs>
1 liralık su.
Bak yapıldı bak. Ay vallahi teşekkür etmen lazım.
Vallahi yaptı ha. Teşekkür ederim ya.
Hadi yine iyisin.
Şöyle vereyim.
Hem çorba al ama çorba ne kadar gelecek acaba?
Ben sıramızı aldım bak.
3 kaşık var mıdır acaba <laughs> içinde, yazık.
Artık az çorba dedi. Yani yarım çorba.
Evet. <laughs> Evet.
Suyumu aldım ama. Su önemliydi.
İyi hadi iyisin. Vallahi iyisin. Çay içemeyeceksin.
Kurtardım sudan.
Artık ne yapalım? Onu da bize servis gelir de ikram ederlerse bir tane belki sana da ederler.
Ne zor işmiş ya.
<laughs>
<laughs> Yarım çorba.
Ay eskiden lahmacunlar 2 lira 3 liraydı, görüyor musunuz şimdi bir tane şimdi?
Kaç lira oldu? 15 liraymış ya.
Ya görüyor musunuz? Hayat çok pahalı Taner. O yüzden suyunun kıymetini bil, yudum yudum iç.
Kıymetli canım.
Bütün gün idare edeceksin onunla.
5. Vallahi hanımefendi bir de yardımcı oldu, düşünün yani.
Aynen. Lina, sana her şey yeter diyorduk. 25 lirayla ne alacaksın? Şimdi seni gezeceğiz. Babam bir alsın.
Bilmiyorum.
Çorba hazırmış.
Aldın mı? Ha hazırmış. Bir görelim şu 4 liralık çorba ne kadar. Vallahi helal olsun. Görüyor musun? Dolum dolum doldurmuşlar senin için.
Vallahi ya.
<laughs>
Ekmeği yok mu? Bari
Ekmek parayla. <laughs> Sorsana.
Kardeş ekmeği var mı çorbanın? Yok mu? Pide mi verdin?
Veriyor vallahi, gördün mü?
4 liraya bu kadar iyi vallahi, süper, yeter. Sağ ol, Allah razı olsun.
<laughs> Vallahi iyisin Taner. Bak ne kadar şanslısın, görüyor musun? Normalde çorba 12 liraymış arkadaşlar.
Evet. Ancak az çorba alabildim.
Zaten hayır 12 liraya da alsam bu kadar koyuyorlar. Az veririm dediler ama yine doldurmuşlar. Kıyamadılar ya.
Oradaki çocuk da ekmeği böldü de verdi yani, yoksa ekmeksiz <laughs> ekmek yok pide var dedi, böleyim dedi.
Onu da alamıyordun. <laughs> Utanmadan bir de ekmek istiyor. Almışsın çorbayı 4 liraya, daha ne istiyorsun?
Bak limonu da var yanında.
5 lirayı da normalde kabul etmeyecekti. 5 liraya olur mu çorba dedi. Tamam dedi, acıdı kız. Arkasından daha <laughs> utanmadan diyor ki peki diyor 4 liralık çorba olup yanına bir de su <laughs> alabilir miyim?
Suyu istedim. Limon.
Olmaz ama hadi olsun diyor o da, yazık ya. 5 liraya göre iyi bir menü. Bence doyurur bu seni yani.
Yani
Doyurur mu?
Birazcık ekmek.
doyurur, ekmekle doyurur.
Evet, 2 tane ekmek.
Aha. <laughs>
Ekmek de gitti. O da gitti Taner.
Kızıma serbest.
Güzel mi bari tadı?
Fena değil.
Bir de fena değil diyor ya. 4 liraya çorba aldın, daha ne istiyorsun?
Tabii ki canım, güzel. Lina doymadım, ekmeğimi versene.
Doymadın mı? Ay ekmeği geri <laughs> istiyor. Ver ver kızım, senin 25 liran var, doyarsın sen.
Kızım ver. Çok az kaldı ya.
Bayağı bir kaşıkladın, doymadın mı ya?
Doymadım. Kız da tip tip bakıyor bana.
Tadı da yiyecek şimdi.
4 lira mı? Sizin için olsun hadi diyor.
<laughs>
1 liraya da suyu verdi. Normalde bir dünyadan fazla.
1 lira da değil, aynen.
Limonu da yiyeyim bari ya.
Aman kabuklarıyla yiyor onu da.
Açım.
Şimdi Lina için gidiyoruz bakalım. Lina 25 liraya ne seçecek, neler alacak, karnı doyacak mı onu göreceğiz. Bu arada arkadaşlar videomuz için like atıp kanalımıza abone olmayı da unutmayın lütfen.
Acaba ne alacağım 25 liraya çok merak ediyorum.
Ne düşünüyorsun, ne almak istiyorsun?
Alabileceğim en fazla hamburger.
25 liranın üstünde değil mi hamburger?
Çocuk menüsü sanki o civarda bir şey.
Hadi koş ödemeni yap.
Ne oluyor burada?
Bir tane lahmacun ablası. Anneciğim ayran da alabilirsin. Senin paran yetiyor.
Yok ben sinemaya gideceğim.
Tamam, sinemaya gidecek. Yine yetiyor paran kızım. Yine yetiyor.
Baba sinema. Sinema daha iyi.
Tamam da yetiyor, sinemaya da yetiyor ayran alırsan. İstersen al bir tane ayran.
Ayran almayacağım.
İki tane al o zaman fındık lahmacun.
Tamam.
Tamam, iki tane fındık lahmacun ablası.
Tamam, o zaman 5 lira daha alayım.
<laughs> Sen aç şunu. Vermek istemiyor. Parası sınırlı ya. Anneciğim açalım. 20'yi ver. Bak buradan gene 15 liran artacak. O sana yeter. Lina hiç vermek istemiyor. Babası gibi pazarlık yapamadı yavrum. Ne yapsın? Bak bu 15 lira sinemana yeter bence. Yeter yeter.
Vallahi bence iyi yaptı. İki tane fındık lahmacun.
İki fındık lahmacun bence de yeter yani Lina'ya.
Yeter.
Evet, kalanına da istediğini yapar.
Hatta yeter de artar bile. Gitti, gitti 20 liram. Kaldı 15 liram.
20 değil. <laughs>
Kaldı.
10 liran gitti, 20 liran gitmedi. Daha 15 liran var. 10 lira iki tane fındık lahmacuna verince 15 liran kaldı. Şimdi Lina'nın hayallerini anlatayım ben size.
Sinemaya gitmek ve inşallah bu sırada yeter.
Dondurma istiyorum dedi. Horoz şeker istiyormuş, karpuz şeker istiyormuş. Sinemaya girecekti, mısır alacaktı. <laughs> Çok 25 liraya o kadar çok büyük hayalleri vardı ki iki fındık lahmacunu 10 lirayı verince biraz hayalleri suya düştü.
Ben ne yapayım? Ben hiçbir şey yapamayacağım.
Şimdi hepsi arasında bir karar vereceksin. Sinemayı soracağız. Eğer biletine yeterse mısırına yetecek mi? Ya da sinemaya yetecek mi? Yetmezse ne yapacaksın? Onları düşün. Ya ben Luna Park'a gidip böyle çılgınlar gibi eğlenmek istiyordum aslında. Gördüğüm her şeye binmek istiyordum ama hava o kadar yağmurlu ki. Çalışıyor olsa bile binemem. Muhtemelen de çalıştırmıyorlardır zaten bu havada.
Yağmur da zor.
Ortada kaldım. Ama ben AVM'de yemek yemek istemiyorum. Söyleyeyim yani.
Nerede yiyeceksin?
250 liram var. Çok lüks bir yere gideceğim. <laughs> Güzel bir yere gideceğim.
Vay.
Böyle kocaman kocaman şeyler isteyeceğim kendime.
Zenginin hali başka oluyor.
E yani.
İnsafsız, biz yarım çorba içtik 4 liraya.
Ne yapayım? Öyle çıktı.
Aa bak lahmacununu getirdi arkadaşımız da.
Ha, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Aa, Lina inanmıyorum.
Sana ayran da hediye etmişler.
<laughs> Sana ayran da yemişler. Bakın.
Teşekkür et Ersalla.
Kızım bak indirim bile istemedi. Hiçbir şey istemedi. Hem de büyük boy ayran hediye etmişler.
Bir tane verebilirim çünkü bu bana çok.
Hayır, hayır kızım, öyle bir şey yok.
Öyle yok.
Ya da vazgeçtim, vermeyeyim.
<laughs> Valla 10 liraya çok güzel bir menü aldın Lina.
Oo. Aynen.
Evet Taner.
10 liram gitti ya.
Gidecek tabii kızım, yemek yiyorsun. İstiyor ki her şeyi yiyeyim içeyim, bütün param cebimde <laughs> kalsın.
Son dilimini yiyor Lina. Doydu ama bırakmak istemiyor. <laughs> Çünkü bütün gün başka parası kalmayacak. Ayranını içmedin.
Ayranın da içecek yerim kalmadı.
Tamam. Taner gözünü dikme.
Lina.
<laughs> Taner'in gözleri arkadan şişti.
İçemeyeceksin mi ayranı?
İçecek yerim kalmadı deyince gözleri açıldı Taner'in. <laughs>
İtinayla ayran içilir.
Hayır öyle bir şey yok.
Sinema bileti ne kadardır acaba, çok merak ettim.
15 liraya çocuk için bence yeter mi? Ay ne bileyim ben, her şey o kadar pahalandı ki yani. Hiç eskiden olsa tahmin yürütüyorduk. Şimdi fiyatlara akıl sır da ermiyor. Yani bir 3 ay önce olsaydı yeter derdim. Şimdi yeter mi bilmiyorum.
Artık paranıza göre bakacaksınız.
Bir de hayalim ya, yardım edersin diye düşünüyorum.
İnşallah yeter Lina. Yok yardım edemem. Sen indirim istersin diye düşünüyorum. Öğrenci indirimi.
Evet, öğrenciyim dersin.
<laughs> Öğrenci indirimi. Hadi hadi hızlı. Bak sinema kuyruk olmuş. Bir an önce gidelim. Benim param var.
Zorundayız.
Ben de kendime bilet alayım, kızıma eşlik edeyim.
Ben ne yapacağım?
250 liram var yani arkadaşlar. Günün zengini benim. Sen de bekleyeceksin. Yapacak bir şey yok.
Acaba lahmacun aldık ya, çay ikramları var mı acaba? Ben içsem keşke. Beleşittir belki.
<laughs> Ay inanmıyorum Taner, neler hesap ediyorsun. Sen diyor.
Ama burada ücretlidir ya.
Bence de ücretlidir. Burası restoran değil yani.
Sorup da rezil etmeyeyim kendimi.
Fast food.
Oh, sıraya girdiniz bakalım.
Ay canım Lina'cığım gel gel, 41 liraymış. 2 kola bir mısır. Bir de avantajlı yazmışlar. Mısırından oldu Lina.
<laughs>
<laughs> Lina mısır yok maalesef ya.
Parası yetmiyor.
Canım ya, parası yetmedi mısıra. Şimdi filme bakacak. Şuna ne diyorsun Lina?
Olur.
Bir çocuk fiyatı ne kadar?
18 lira.
18 liraymış.
Yetiyor mu parası?
Paran yetiyor mu?
15 lirası var.
15 lira yapar mıyız kızım abisi?
Tabii olur, olur.
Ay oldu Lina'cığım, hadi gözün aydın.
Hadi iyisin Lina. Bak abi sana 3 lira indirim yaptı.
Mısır yok mu?
Ben de aldım kendime. Ben tabii indirim istememe gerek yok arkadaşlar.
Anne mısır?
Çünkü Lina'nın parası yetti.
Mısır?
Mısır sana yetmedi, bana yetti canım.
Ya!
<laughs> Mısırın parasını kapat.
Anne paylaşırız diye düşünüyorum mısırı. Anne mısırı paylaşır mıyız?
Tamam.
Lina gitti paralar.
<laughs> Tamam koy kızım.
Şöyle verdim. Koydum tamam. Bitti cüzdanımdaki para.
Mısırımı kaptım. Lina'nın elleri boş kaldı. Meyve suyumu da aldım. Arkadaşlar gidiyoruz. Tam zamanında gelmişiz. Şu anda film başlamak üzere, reklamlardaymış. Hadi Lina'cığım gidelim.
Koş koş.
Bu arada arkadaşlar benim hanemden de 54 lira gitti. 41 lira yazan yerde mısır küçükmüş. Ben onunla doymam. Minnacık ne o ya? Büyüğünü aldım. <laughs> 54 lira verdim bir meyve suyuyla mısıra. Hadi gidelim.
Yerler. Kapılar. Başlayalım. Evimiz bu, burada yaşar tüm kuşaklar. Özel bir ritmi olan bir uyum içinde. Ve bu da ailem, hepsi de nasıl parlar. Onlarca yıldız ve hepsi ışıl ışıl. Wow! Ailece 3,
Mısır kaptım.
Tamam.
2, 1. Yeteneğini alacaksın, o kapıyı açacaksın ve şimdiye kadarki en etkileyici tören olacak bu.
Annemin mısırına çöreklendim.
<laughs> Maalesef çöreklendi. Şimdi küçük diye ben de kıyamadım, verdim arkadaşlar. İkimiz girince ben yiyip de o bakması olur mu? Sinemaya girmişiz artık bir kere. Yalnız kesinlikle çok güzeldi. 3 boyutluymuş bir de. Gözlük de aldım. Bir 18 lira da ona verdim. Artık girmişken Lina'yı çıkarmak da olmaz. Mecburen ona da aldım yani. Bir 18 lira benim hanemden daha gitti. 72 lira harcamış oldum ben. Lina'nın sineması yüzünden. Olsun. Kalanı bana yine yeter ama ya. Bu arada film gerçekten çok güzelmiş. Çocuklular varsa annelerden ya da çocuklar varsa izleyenlerden gitmek isteyenler Encanto filmin ismi. Ya biz çok beğendik görsellerini, müziklerini, filmi, değil mi? Şimdi aradayız. 10 dakika aramız var. Tekrar gireceğiz. Taner sen ne yaptın bu arada?
Suyumu içtim.
<laughs> Cepte 5 kuruş yok. Cepte 5 kuruş yok. Suyunu mu içtin burada?
Terasta bekliyorum.
Ay canı. Akşam ettik biz burada. Bir saat izledik. Bir saatimiz daha var galiba ara verildiğine göre. 2 saatimiz filmde geçti. Bir saat daha bekleyeceksin Taner.
Evet maalesef.
Biz giriyoruz. Vaktimiz doldu. Hadi gidelim arkadaşlar.
Belki ne yapacağımı gösterir.
Bak bunu ben istemiyorum çünkü istesen de istemiyorum. Benim ön sezimi araba mahvettin sen. Bu bir sorun çünkü benim çok büyük bir alana ihtiyacım var.
Alanı buluruz canım.
Nerede?
Evet, filmimizi bitirdik. Ben hala aç geziyorum yani.
72 harcadın.
Evet, ne kaldı şimdi? Ona göre bir şeyler bakacağım.
178.
178'im kaldı. 44 liraya da bir tane kitap alacağım arkadaşlar. Barış Muslu'nun Beynine Format At diye bir psikoloji kitabı aldım. Böyle şeyleri okumayı biraz seviyorum. İçerisinde demolar falan var, çalışmalar falan var. Geçmişe dair böyle travmalarımız falan varsa onlar yeni hastalıklar oluşturuyormuş. O hastalıkları da üzerinde çalışarak, o travmayı bularak atlatıyormuşuz. Böyle şeyler yazıyor arkasında okuduğum kadarıyla. Güzel bir şeye benziyor. Denemeye değer. En azından okumuş olurum değmese bile.
Tabii ki.
Yani evet, bir kitap aldım. Şimdi bir yemek yiyeyim artık ya. Çok geç oldu ya.
130 liran kaldı yaklaşık.
Hemen hemen gideyim bakayım bir cüzdanıma ne kalıyor. Şunu da ödeyeyim. Belki indirim falan isterim. <laughs> Her şeyi alırım demiştim ama olmadı.
<laughs> Buyurun.
Şimdi toplamda 128 liram kaldı. Onu yaparım, bunu yaparım, vay alışveriş <laughs> ederim.
Luna Park'a gidiyordun.
Saçımı boyatırım diyordum, Luna Park'a <laughs> gidiyordum. Ayol yemek yiyecek param kalmadı. 128 liraya öyle çok lüks bir yerde bir yemek yiyemem yani. Yine burada yiyeceğim ben herhalde.
Yiyemez. Aynen.
Neyse güzel bir menü yiyeceğim en azından. Sizinkiler gibi değil yani. Yarım çorba, 2 fındık lahmacun değil yani.
Biz de bakacağız.
Yemeğimi yerim. Kalan süremde de burada macera adasında bir şeyler oynarım. Param da var. 128 liraya doyarım yani ben hayli hayli. Hadi gidelim güzel bir menü seçeyim.
Ne kalacak ki?
Üstüne tatlı da yerim. Başlangıç tabağım varmış.
Paran çok istediğini Seç.
Para Çok aynen. Kaç liram kalmış demiştik? 128 lira. Evet, 26,95 diyor. Şu karışık başlangıç tabağıyla başlayabilirim. İçerisinde böyle sünen peynirli çıtır tavuklar falan var. Patates kızartması var.
Arkadaşlar en sevdiğim.
Yapacak bir şey yok. Sen sinemayı tercih ettin hayatım.
Anne bir şey diyebilir miyim? Bir tane alabilir miyim peki?
Bakarız, bakarız. <laughs> Çıtır tavuk, peynir çubukları, çeddarlı patates topları, 5 baharatlı patatesle nefis bir başlangıç diyor. 26,95'miş.
Oh.
Tamam, ben bunu alırsam 101 liram kalıyor. Bahşiş de bırakmam bugün. 101 lira.
<laughs> Vay.
<laughs> Bugün bırakmam. Aa, ne yapayım ama ne yapayım bugün öyle.
Pinti.
Bir tane de şundan almaya karar verdim. Mangal tadında, yanında salatası var, soslu makarnası var. O da 36,95'miş.
Barbekü.
64 liram kalıyor geriye. Oo, o beni macera adasına bayağı bir götürür. Tatlı da yerim üstüne. Tamam. Bir tane de barbekü alayım ben. İçecek olarak da 9,95. Bir tane de karadut suyu alayım o zaman. 60 küsür kalmıştı. Neyse 50 küsürüm yine var. O beni macera adasına sokmaya değer.
51 liran kalıyor.
Yani. Benim menüm güzel oldu.
Seninki tabii para çok olunca.
Bunlar gibi. Bunlar gibi olmadı ya.
Anne macera adasında ben de oynayabilirim diye düşünüyorum.
Bize verdi 5 lirayı, 5 lirayla çorba içebildik ancak.
Yok canım benim, sen o hakkını sinemada kullandın.
Aa. O zaman ben bir sürü bir tane daha başlangıçta bazı şey.
Onun limiti bitti.
Küçük hanım limiti kaldı.
Onun da canım benim bitti onun da. Ben yiyip içebiliyorum <laughs> sadece.
Aa.
Biri yer biri bakar, kıyamet ondan kopar.
Evet.
Bir dakika.
Al. Bana şunu alsan yeterdi aslında ya.
Canım benim o 26,95. Seninki 5 liraydı. Yani bu bir başlangıç daha. <laughs> Taner.
Biri yer biri bakar, kıyamet ondan kopar.
Yani ama ne yapalım? Tuttum 5 lirayı çektin yani. Sana kim dedi 5 lirayı çek diye?
İnsafsız.
250 lirayı çekseydin. Lira da küçük olduğu için sesimi çıkarmıyorum ama sana yok yani, izin veremem.
Yine güzel mi babacığım?
Ay maalesef çok güzel Taner.
Afiyet olsun. Afiyet olsun kızım.
<laughs> Ya Taner.
250 lirayla yemek yemek böyle oluyor değil mi?
Yani böyle oluyormuş gerçekten.
Kaptın 250'yi.
Keşke sen de indirim isteyip gelseydi buraya. <laughs> Birer tane verirlerdi sana.
5 liraya.
<laughs> Bunun üstüne güzel bir kahveyle tatlı alayım ben. Onun için de başka bir yere gideyim artık. Aynı yerde sürekli kalmayayım. Yani gezeyim birazcık. Yani param var. 54 liram var. <laughs> Eve gidince buzdolabına kilit takacağım. Taner kesinlikle hiçbir şey yiyemezsin bugün. 5 liran tamam. Yarım çok.
Yuh artık.
Diyet yapmaya ihtiyacım vardı.
Evet onlar parasız.
Allah işte yardımcın oldu.
Ay ücretsiz ama onlar. Dolaptan da mı parayla alacağız? Evimizdeki dolaptan.
Olmuyor. Gün boyunca dedik. Buraya bahşiş bırakmayacağım bugün.
Cimri.
Sen bıraktın mı?
Nasıl bırakayım 5 lirayı? Hepsini bıraksam ne olur? Bahşiş mi? <laughs> Zaten cebimde bahşiş kadar para var.
Ben de bırakamayacağım, kusura bakmayın arkadaşlar.
Pazarlık yaptık. 5 liradan 4 liraya düştük.
Bir sonraki geldiğimde veririm artık. Ben kendime bir sürü dilim dilim kekler aldım. Taner videoyu açana kadar hepsini gömdüm bile yani. Bir sürü şey söyledim. <laughs> Lina ya. Yine gitti bir tanesi.
Lina kaptı keki.
O kadar tutmaz ya. Ben yine macera adasına giderim yani.
Görürsün.
Vallahi kahvem her şeye değdi. Çok güzel oldu.
Çay da içti.
Ne yapayım?
Gözümüzün içine baka baka. Demiyor ki sen de bir tane iç.
Yani yapacak bir şey yok. Arkadaşlar benim macera adasına param kalmadı. <laughs> Bir dilim pasta, bir kahve, bir çay 48,5. 48,5 lira gitti. Ay macera adasına param kalmadı. O son dilimi yemeyecektim.
Ben sana dedim ama anne param biter diye.
Ben zannettim ki 20-25 lira falan tutacak. Yeni yıl geldiği için her yeri çok güzel süslemişler. Biz de artık ağacımızı kurabiliriz eve yavaş yavaş.
Evet.
Meteliği tükettim arkadaşlar. Demek ki 250 liraya öyle dolum dolum bir gün yaşanamıyormuş yani artık bu zamanda. Bir karnını doyurabiliyorsun, üstüne çay kahve içebiliyorsun, bir tane de kitap edinebiliyormuşsun. Bir de sinemaya girdik. Gene de bir şeyler yapmadık değil, yaptık yani.
Evet, sinemaya da gel.
Bence güzel ve verimli bir gün geçti. Hatta en güzel kısmı bir tane kalıcı bir şeye sahip olmam oldu. Güzel bir kitabım oldu arkadaşlar. Güzel de bir film izledik. Lina'ya da yaradı. Ben de mutlu oldum, keyif aldım.
İyisiniz.
Böylelikle bitirdik yani.
Ben hariç siz iyi güzel geçirdiniz.
Bence de güzeldi.
Bir çorbaya talip.
Zaten akşam oldu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuz için like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Bay bay.